Herkese merhaba. Yulgang oyununda coin çevirirken ki yaşadığımız hataya çözüm buldum arkadaşlar. Öncelikle sorunun tam nedeni hala bilinmiyor arkadaşlar. Ancak sorun yalnızca Android işletim cihazlarında meydana geliyor. iOS işletim cihazlarında bu sorun yaşanmıyor. Sorunun çözümü ise hesabımızı bir kere iOS cihaza bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. iOS cihaza bağlayıp çekim yapmamız gerekiyor. Çekim yaptıktan sonra Android cihazda sıkıntısız bir şekilde her zaman çekim yapabilirsiniz. Siz de çekim yaparken authorization faild alıyorsanız arkadaşlar, dediğim şekilde denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde çözüme ulaşanlar oldu. Ben zaten hatayı almıyorum. Ben sıkıntısız bir şekilde işlem yapabiliyorum arkadaşlar. Videoyu sizin için attım. Araştırmasını sizin için yaptım. Şu an saat gecenin biri. Bende sıkıntı yoktu zaten arkadaşlar. Sizin için araştırdım ve bulduğum gibi direkt sizinle paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herhangi bir sıkıntı olursa yorumlarda belirtin. Discord adresime hepinizi bekliyorum.